Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrardan bir aradayız. Arkadaşlar ilk defa bu tarz bir video atacağız kanala. Uğur adlı arkadaşımız gerçekten tam bir sabır taşı. 3-3,5 aydır birikim yapıyor. Tabii aynı zamanda paket alıyor ve etkinliklerden gelen şeyleri biriktiriyor. Ve bu birikimlerle buz alanı etkinliğinde sıralamaya girip işte o kahramanın Ahmose miydi?
Evet, Ahmose.
Evet, Ahmose'nin parçalarını almaya ve birinci olmaya çalışacağız. Şimdi hesabımızın genel durumuna bakacağız. Ne aşamadayız? Ondan sonra gün gün her gece etkinliği çekeceğiz ve ben bunu birleştireceğim. Size güzel bir video halinde sunacağım arkadaşlar. Fırınımız şu an ne seviyede?
FC3 şu anda fırın.
Tıklarsak üstüne bir de. Fırınımız FC3 şu anda. Tamam, güzel. Şef donanımlarına bakalım. Şu anda donanımlarımız mor K1 hepsi. Tamam. Piyademiz bir tane bir yıldızı var.
Evet.
Tılsımlara tek tek bakabilir miyiz sol üstten aşağı doğru? Hepsi 3 seviye mızrakçı. Diğer mızrakçılar 3. Piyadeleri 3. Diğer piyadeler 2. Nişancılar 3. Diğer nişancılar da 3. Tamam, bu seviyede şeye bakalım. Kahramanlarımıza bakalım. Tamam, kahramanlarımız da bu. Flint yarı, şey yarı, Molly yarı, Alonso yarı. Greg aşağıda. Mia'mız ne durumda? Mia'mız da 1.5 diyebiliriz. Tamam, şimdi çantamıza gidelim. Neleri biriktirmişiz bu 3-3,5 aylık süreçte. 185.000 elmasımız var. 6.000 ateş kristalimiz var. Kaynaklara bakabilir miyiz? Sağ üstten. 5B, 5B kaynak, 1.5B çok iyi. Hızlandırmalara bakalım. Genel hız 115 gün, birlik eğitim hızlandırması 60, inşaat 30 gün, araştırma 5 gün, birlik tedavi 17 gün. Tamam. Diğer şeye geçelim. Hızlandırmalar gelir, donanım, diğer. Şimdi bakıyoruz. 10 tane S4 özel silah var. S3'ten 50 tane var. Tamam. Biraz kutularımız var. Onlar işimize yarayanları alacağız etkinlikte. Aşağı doğru inelim. 702 tane mitik parçamız. 109 tane de epik parçamız var. Mor parçamız var. 12 tane Ahmose, 28 tane Greg, 1051 adet Mia parçası, 121 tane Flint, 50 tane Alonso, 16 tane Fili, 15 tane Zinman, 564 tane de Molly var. Gerçekten sabır taşısın. <laughs> Gerçekten. Yani şu an arkadaşların atacağı yorumları falan az çok tahmin edebiliyorum. Gerçekten. Ya oyunu oynamamışsın, biriktirmişsin diyebilir miyiz?
Uğur, ne diyorsun?
Kesinlikle. Yok, ben oynarken de çok zevk aldım ama birikim çok daha önemli.
Kesinlikle ve insan sürekli şey oluyor. Ben de biriktiriyorum ama hiç bu kadar birikim olmadı. Devam edeceğim. Sadece <laughs> ufak bir yorum yapacağım. İnsan bir yerde de artık şey diyor. Lan şunları basayım basayım basayım. Ama mesela hiç şey dememişsin. Hani güçte geride kalıyorum, sıralamada geride kalıyorum demeyip biriktirmişsin.
Kesinlikle sonu çünkü çok güzel olacağına inandığım için.
Kesinlikle umarım birinci oluruz. 771 tane esans, 502 bin tane şey var. 4800 tane cila var. 3000 tane tasarım planı var. 1030 tane tılsım, 1100 tane tekrar tılsım malzemesi. Abi bayağı iyi. 40 tane enjektörümüz var. 260 tane şeyimiz var. İksirimiz var. 400 tane hayvan şeyi işte <clears throat> geliştirme malzemesi, 20 tane de büyükten var. Gayet güzel. Bakalım bunlar bizi birinci yapacak mı? Videoyu arkadaşlar burada durdurun. Buz alanında sizce kaçıncı olacağını yazın. Sonra bakalım doğru çıkacak mı? Birinci olabilir mi yani sizce bu birikimler mi? Ondan sonra videonun devamını tekrar izlersiniz. Şimdi ikinci kısma geçelim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Birinci güne geldik. Öncelikle görevlere bakacağız. Daha sonra da onları tek tek uygulayacağız arkadaşlar. Uğur'la birlikteyiz. Merhaba Uğur.
Merhaba Çağrı.
Şimdi bugün ilk günün görevlerine bakalım. Ateş kristali kullan, inşaat için hızlandırma, araştırma için hızlandırma, eğitim için hızlandırma ve şef tılsımını maksimum puanını arttır. Biz bugün hangi görevleri yapacağız burada?
Bugün ateş kristali ve inşaat hızlandırmasını yapacağız.
Tamamdır. Diğer şeyleri başka günlerde kullanıyoruz herhalde, doğru mu?
Diyelim, evet. Onlara ihtiyacımız yok şu anda.
Tamam.
En çok bunlara yöneleceğiz.
Tamamdır. O zaman birinci günden başlayalım. Evet, 34 saniye sonra, tamam, çok güzel.
Şu an
Buradan ikinci başkanlığı alıyoruz. Onu da gösterebilir misin?
hemen.
İkinci başkanlığı alıp buradan bir %10 inşaat hızını alacağız arkadaşlar. Yani işimize yarayan kısmı. Ondan sonra girip binaları hızlandırmaya başlayacağız. Bir şeyi açar mısın fırını? Şu an fırınımız FC kaç?
FC3 şu anda fırınımız.
FC3, FC5 bak yapabiliyor muyuz acaba? Bakalım görelim neyse.
FC5 deneyelim.
Evet. Şey diyeceğim. Arkadaşlar burada sizden bir ricam var. Videoyu burada şu an durdurun ve şey yapın. Yorumlara şey yazın. FC3'ten FC5'e geçerken kaç gün şey hızlandırma gidecek? Neleri basacağız peki giderken? Uğur, onu da söyleyelim. Daha sonra arkadaşlar tahminde bulunsun.
Fırını basıyoruz. Şimdi mızrakçı kampı,
Tamam. Yani sadece gerekli fırını 5 yapacak seviyeye getirecek kadar şey istiyoruz değil mi?
piyade,
Gerekli şeyleri basacağız sadece.
mızrakçı kampı ve elçi. Evet.
Okey. Ondan sonrakiler geçerli olmasın arkadaşlar. Fırınımız FC5 olduğu anda artık kaç gün şey yaptığını tahminlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Gün tahminini yorumlara yazın. Daha sonradan girip bakalım doğru yapan var mı diye.
Ha, tamam sendeyiz Uğur.
O zaman başlıyorum.
İzliyoruz. Başlayabiliriz şova. Çifte mesaimizi bastık. Petimizi basacağız. Ha, şey yapmadan hızlandırmamıza da bakabilir misin? Hızlandırma kullanmadan.
Hemen.
Kaç gün hızımız var ona göre kontrol edelim. Ha, İnşaat hızı 31 gün 3 saat. Genel hız 123 gün. Aklımıza tutabilecek miyiz?
Ben aklımda tuttum.
<laughs> Tamam. 31 gün inşaat dedik. Genel kaçtı? Ben tutamadım, yazıyorum.
123.
123 tamamdır. Şimdi normalde buraya arkaya bir tane müzik eklemek gerekiyor da sen onu basarken. Ben ondan çok hoşlanmıyorum.
Ben şu an fokus odaklandım.
Sen full odaklan, süremiz de az ya. Şeyin falan süresi bitmeden basalım.
5 dakikada.
Aynen. Ha, burada bizden mızrakçı kampı 3 istiyor. Daha sonradan elçilik isteyecek. Sonra tekrar 4'e basabileceğiz.
Mızrakçım bir seviye gerideydi. Bilerek beklettim, onu da kullanmadım. Mızrakçıyı 4 yapacağız.
Ha, çok iyi. Ha, sen FC 3'tün değil mi? 3'ten 5 yapıyoruz pardon. 4 yapacağız evet.
Evet.
4 elçilik 4 sonra tekrar fırına gideceğiz. Bakalım yeterli olacak mı? Kaynağımız bol bol var zaten.
Kaynağımız yeterli olacağını düşünüyorum.
Hala inşaat hızlarımız bitmedi. Zaten çok istemiyor. 16 saat istiyormuş.
Evet, burada bitti. Elçiliğe geliyorum.
Oo, bu 3 gün 3 gün istiyormuş.
Elçilik 3 gün.
Evet. Bu arada genel hızlara geçtik fark ettin mi?
Evet.
31 gün bitti yani. Düşündüğümüz kadar hızımız yokmuş.
Evet. Genel hızı önceden kullanmıştım. İnşaat hızını. Hiç birikmedi bu sefer.
Bakalım, umarım yeterli olur.
Ha, fırına geçebiliyorum şu anda.
Aynen. Yok kampları falan da 5 yapmaya. Olur ya, 5 gün istiyor. 25 gün sadece buradan gidecek neredeyse. Daha fazla hatta.
Ben yeteceğini düşünüyorum. Yanlış hesaplamadıysam.
Şu an bence birinci olmuşuzdur puanda çoktan. Bakmayalım ama sürpriz olsun. Bitince şey yaparız.
Sürpriz olsun.
Aynen, sen tam gaz devam et. Ben hiç bölmeyeyim seni. Evet ve sonunda FC5.
Evet. 5 geldi.
Hadi hayırlı olsun. <laughs> Bu arada gücünü hatırlıyor musun basmadan önce?
Sağ olasın. Şimdi önce 117 idi.
Dur, hızlandırmalar şey kullanma. Hemen bir çantaya bakalım kaç gün kullanmışsın fırını FC5'i.
40 gün tam.
83 gün mü kaldı?
Tam 40 gün kullanmışım.
Hayır, 40 gün değil, 31 günde orada 71 gün kullanmışsın.
Tamam, yok şey genel olarak demek istedim.
Ha, genelde 40 günse orada 31 de oradaydı, 71 gün kullanılmış arkadaşlar. Bakalım doğru tahminde bulunan arkadaş çıkacak mı?
Önce piyadeyi 5 yapıyorum.
Tamam. Zaten şeyle falan hiç işimiz yok. Revirdir, konuşlandırmadır. Garnizona falan da gerek yok. Önce her zaman kamplar öncelik.
Piyadeden sonra nişancıyı yapacağım. Kalırsa mızrakçıya uygulayacağım.
Ha, şeyi sordum unuttum, cevap verdim mi? Kaçırdım orayı ben. Bitti mi? Ha, yok. Gücümüzü kaçtı hatırlıyor musun kaç milyon olduğumuzu?
117 milyondu.
117 milyondu. Sadece buradan 8 milyon güç aldık. Tabi askerler şey oluyor. FC5 olunca oradan bayağı bir güç olacak. Bakalım nişancılar olunca kaç olacak?
Evet.
Tabi asker sayınla da alakalı bu. Aa, basamadık. Üzücü, son seviyede kaldı. Bu arada şey bir acelesi yok.
Bunu almalı mı?
Zaten bundan sonra yavaş yavaş yaparsın, sen bilirsin. Uygun olan paket hangisiyse onu alırsın sonra.
Şey bakalım. Burada şu anda 16 milyon puandayız.
Evet.
Mevcut eyalette birinciyiz. Genelde şöyle eyalete bakalım. Burada da birinciyiz ama çok az puan farkı var.
Burada da birinciyiz. Evet, 16 milyon 464. 200 bin farkla birinciyiz.
Bence bir tur atayım.
Ha, işimi riske atmayayım diyorsun. İlk günden yükleneyim diyorsun hazır elimde şey kaynağım varken.
Evet. Bakalım şanslı mıyız? Değilmişiz.
Bayağı şanssızız. En düşük ihtimal çıktı hep.
Tüm fırsatları değerlendiriyorum.
<laughs>
<laughs> Sanırım şu anda tamamız.
Evet.
Bakalım tekrar.
Aa, onu hızlandıracak mısın? Oradan hızlandırmadan puan alacak mısın? Ya da şeye de kullanabilirsin ya. Askere kullanabilirsin belki. Kalanını.
Yani şu an daha fazlasını kullanmaya gerek bence kalmayacak.
Gerek yok. Zaten çok az puan verecek, yok hızlandırma. Kullanma.
Evet.
Güzel. 17 milyonla birinciyiz şu an genel sıralamada. 2-2 hem eyaletler arasında hem de kendi eyaletimizde birinciyiz. Çok iyi.
Evet. Burada bir sürpriz daha var bizim için. Şurası da mesela. Bu da işin güzel tarafı olabilir.
Parti uzmanında da birinciyiz şu anda.
Ha, burada da birinciyiz. Çok iyi.
Günlükte evet. Genelde dördüncü olduk.
Ateş kristali görevi mi vardı 3. günde burada?
Burada inşaat hızı vardı sadece.
Sadece inşaat hızıyla mı biz bu puanı yaptık?
Evet ve bir şey vardı. Anahtar görevi vardı. 2 milyonu anahtardı. Devamı inşaat.
Çok iyi. 7 milyon puan. Bir şehre gel de FC5'ini görelim o zaman. Yok şeyden dışarıda harita yani. Aa, çok iyi. <laughs> Sende görünüm de var.
Evet.
Güzel güzel, çok iyi.
Evet, sonra hayırlı olsun bize.
Aynen öyle. Yapacağımız bir şey kaldı mı Uğur?
Yapacağımız bugün için bir şey kalmadı.
O zaman şey yapalım. Burada videoyu keselim ve ikinci güne geçelim, olur mu?
Tamamdır.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Burada videoyu durdurup beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hadi birlikte gelin ikinci güne geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci gündeyiz. Şimdi bugünün görevlerine bakalım. Ateş kristali kullan, inşaat hız. Biz onları yaptık. Biz bugün ne oynayacağız Uğur?
Çarkıfele oynayıp bugün bırakacağız.
O zaman güzel.
Başka bir etkinlik oynamamıza gerek yok.
Tamam, Çarkıfelek oynayıp bugün şeye giremeyeceğiz o zaman muhtemelen. İlk ona falan giremeyeceğiz.
Kesinlikle. Genelde zaten birinciyiz şu anda.
Aynen. İyi tamam o zaman günlük şeyleri falan yapar bırakırız. Bir de 120 çevirme yaparız. Bakalım kaç parça alacaksın. Lean parçan var mı?
Nim parçam yok şu anda.
Evet.
5 ile başladık.
2, 4, 5 çok iyi bu arada. 5 iyi. 4 çok iyi. 3 güzel. Bunları sen neyle alıyorsun şu anda?
Elmas'la
Tamam güzel. Ha, ekrana şey çıkmıyor da.
animasyonu atladım direkt.
Tamam. 5, 6, 7, 8 çok iyi.
Beşli verdi.
Şu ana kadar çok iyi gidiyorsun. 2. Tamam, nazar değdirdim hadi. Susuyorum.
Of.
Abi bu şaka mısın? 18 ne?
<laughs>
Ya hayatımda ilk defa görüyorum. Abi çok şans. Değiyorsa da değsin nazar. Şuna bak ya. 8-8 atıyor. Lime parçam var mıydı hiç? Bir daha soruyorum ama.
Hiç yoktu. Of.
Hiç yoktu. Direkt 5 yıldız yaptın çarı. Kaç geldi? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12.
5, 8, 10, 12.
Şaka gibi ya. Bak bunu göremezsiniz arkadaşlar daha başka bir yerde. Elmas mı bitti?
Evet birazcık açalım.
Tamam.
2.
O kadar da olsun.
Abi bana gelmediği oluyor ya. Şansa baksana, şuraya bak.
3, 5, 7.
4. Bak o kadar çok kişinin hakkını yedin ki şu an deli sinir oluyorlar sana.
<laughs> Çok şanslı olduğumu söylerler genelde.
Genelde YouTube'umuzun katıl üyeleri çok şanslı oluyor. Bunu buna bağlamam nasıldı peki?
Kesinlikle. Biz zaten şanslıyız sen varsın diye.
Şu parçaları açar mısın lütfen, çok merak ediyorum. Kaç parça gelmiş?
Hazır mısın?
Hadi.
Yavaş yavaş iniyorum.
Ha, Acun gibi.
192 parça.
<laughs> 192 parça. Çok iyi. Şu ana kadar hiç bu kadar parça almamıştım. Alanda görmedim.
Ben de hiç almamıştım.
Ya alan tabii vardır da.
Bu videonun şansına gerçekten.
Aynen, alan illaki vardır tabii de. Ben denk gelmedim yani. Arkadaşlar siz de yorumlara aldığınız en çok parçayı yazsanıza.
Harika oldu.
Bakalım kim ne alıyormuş. Bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Güzel güzel. O zaman şey yapalım. Bu mitikleri hangi gün basacağız?
Bu mitikleri son gün etkinlikte yine var.
Aynı puanı veriyor değil mi?
Hemen bakalım. Evet, bakalım tekrar. 3040 puan veriyor burada.
Tamam.
Bugün kullanırsak da aynı 3040 puan veriyor.
Tamam, son gün kullanalım o zaman. Arkadaşlar son günü bekleyeceğiz mecburen. Ona göre belki çok fazla kullanmamız gerekmez. Onu da bırakmış oluruz.
Birikime devam etmiş oluruz.
Aynen.
Başka etkinliklerde yine subay projesinde birinci olabiliriz yine.
Ya da bir sonraki Buz Alanı Kralı'nda.
O da olabilir.
Aynen öyle. O zaman hadi gelin birlikte 3. güne geçelim.